Birazdan Linet Hanım sahnede olacak. Konser
Evet, çok seviyorum biliyorsunuz arkadaşım. Ee, olay bir ses zaten, söylememe gerek yok. Onu her dinlediğimde çok keyif alıyorum. Başarıların devamını diliyorum. Ee, inşallah bugün de çok güzel geçeceğine inanıyorum. Çünkü herkes çok keyif alacak.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ben de çalışıyorum. Ee, bildiğiniz gibi e, daha da iyi olacak ve yeni sürprizlerimiz olacak. Ee, bu pandemi geçerse olacak. Ee, tek hayalim benim de burada kendimi görmem olacak.
Beyefendi bu arada polis memuru sanırım. Doğru mu?
Evet, evet doğru.
Çok güvenli ellerdesiniz.
<laughs> Çok güvenli, evet.
Zor olmuyor mu peki? Doğu çark hizmeti vesaire e, ayrı kalacaksınız bir süre. Böyle bir göreviniz var mı?
Ee, şimdi o çok fazla kameralara çıkmasını sevmiyor. Ee, işin gereği ne de e, problem çıkar mı çıkmaz mı bunu da bilmiyoruz. O yüzden bir uzakta yaşıyoruz biraz kameralardan. Ee, daha doğu görevine gitmedi. Ne gösterir bu süreç bilmiyoruz tabii.
Siz de arkasından gider misiniz?
Ben nasıl bırakayım? <laughs> Yok tabii ki de ama yanına gider gelirim ama e, tabii ki de evimi bozmam.
Bizim biraz hani kıskanç oluyorlar kendileri. Sizin mesleğinize karşı herhangi bir kıskançlığı var mı?
Mesleğimle alakalı hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadık bu zamana kadar ama kıskanç oldu, doğru.